Merhaba arkadaşlar, Alime'nin El İşleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün yine güzel modelim yapımını anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Modelim için iplerim yeşil rengim var numarası 178, sarı rengim var numarası 785, eflatun ipim var açık eflatun numarası 208, kırmızı ipim var numarası 321, mavi ipim var numarası yok. İplerimin markası Leylak, yazmam düz renk, gül kurusu ve ben zürafamı yaptım. Modelime başlıyorum. Modelime başlamadan arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aboneliklerim tamamen ücretsizdir ve videolarımı beğenip yorumlarda olumlu olumsuz görüşlerinizi yazarsanız çok ama çok memnun olurum. Ve ben modelime başlıyorum. Evet arkadaşlar, ben modelim için ipimi düğümlüyorum. Ve buraya bir tane zürafa yapıyorum. İpimi geriye aldım. Tekrar bir önündeki zürafaya geçtim. Tekrar bir tane zürafa yaptım. İpimi geriye aldım. Bir önündeki zürafaya geçtim. Tekrar bir önündekine geçtim. Tekrar buraya 3 tane zürafa yapıyorum. 1 2 ve 3. Birini bırakıyorum. Öbürüne geçtim. İpimi geriye aldım. Ve buraya küçük bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine battım. İpimi zemine aldım.
Tekrar yukarıya aldım. Tekrar zemine alıyorum. Tekrar yukarıya aldım. 1 2 3 3 tane düğüm attım. Tekrar zemine aldım ipimi. Ve tekrar buraya bir tane pırpır yaptım. Yukarıya aldım. Tekrar zemine aldım. Tekrar yukarıya aldım. Tekrar zemine aldım. Ve 1 2 3 tane düğüm attım. Tekrar zemine alıyorum. Ve aynı işlemi tekrar yapıyorum. Bir tane pırpır yaptım. Yukarıya aldım ipimi. Tekrar zemine aldım. Tekrar yukarıya aldım. Tekrar zemine alıyorum. Tekrar yukarıya aldım ve tekrar zemine aldım. Ve buraya 3 tane zürafa yapıyorum. 1 2 3. Dördüncüde ipimi geriye aldım. Önündeki zürafaya indim tekrar. 1 2. Evet arkadaşlar, modelimin zemini böyle oldu. Ben şimdi üstüne çiçeğini yapıyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi çiçeği için mavi ipimi Düğümledim. Bir tane pırpır yaptım. Pırpırın tepesine battım. Tekrar zemine aldım ipimi. Tekrar bir tane pırpır yaptım. Tepesine battım. Tekrar zemine aldım. Tekrar zemine aldım. İpimi çift doladım. Ve tekrar birini bıraktım ortada, ikincisine aynı işlemi yapıyorum. Bir tane pırpır yaptım. İpimi yukarıya aldım. Tekrar zemine alıyorum ipimi. Tekrar bir tane pırpır yaptım. Tepesine battım. Zemine aldım ipimi. Tekrar bir tane pırpır yaptım ve zemine aldım ipimi.
Tekrar aynısını ortadaki modele yapıyorum. Sarı ip düğümledim. Bir tane pırpır yaptım. Tepesine battım. Tekrar ipimi zemine aldım. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Tepesine batıyorum. Tekrar zemine aldım. Tekrar bir tane pırpır yaptım. Tepesine battım. Evet arkadaşlar, modelim böyle oldu. Ben modelimi biraz daha yapıyorum bitmiş haliyle. Tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelimin bitmiş hali böyle oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Şöyle arkası. Şöyle soldan sağa gelenler için. Ve fiyatına gelince arkadaşlar, ben bu sıklıkta bu modeli yapmış olsaydım yazması hariç 700-750 TL'lerde yapardım arkadaşlar. Bu benim görüşüm. Siz kendi işçiliğinize göre fiyat belirleyebilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.